Kıymetli basın mensupları, değerli meslektaşlarım, değerli sivil toplum kuruluşlarının kıymetli temsilcileri, siyasi parti temsilcileri, tüm vatandaşlarımız basın açıklamamıza hoş geldiniz. Haklıyız, kararlıyız. Yarattığınız sorunlar çözülene kadar mücadeleye devam edeceğiz. Bizler emek ve meslek örgütlerimizin çağrısıyla sağlık sisteminde yaşanan çöküşü protesto etmek, sesimizi hep birlikte yükseltmek, taleplerimizi haykırmak adına bütün ülkenin her bir köşesinde meydanlarda bir araya gelmiş hekim, diş hekimi, hemşire, ebe, acil tıp teknisyeni, paramedik, teknisyen yani sağlık emekçileriyiz. Her gün yüz binlerce kişiyi sağlığına kavuşturmak, hastalanmalarını önlemek için çalışırken şiddet, mobbing, performans dayatması, güvencesiz gelir, liyakatsiz yöneticiler, sağlıkta çeteleşme gibi say say bitmeyecek kadar sorunla boğuşmaktayız. Tüm bu sorunların çözümü için görev alması gereken kamu otoritesini ise yanımızda değil, her zaman karşımızda buluyoruz. Sağlık Bakanlığı toplumun ve sağlık emekçilerinin sorunlarına çözüm üretmek için bizlerin görüş ve önerilerini dikkate almak yerine yeni yönetmeliklerle otoriter emek rejimini tam anlamıyla yerleşik hale getirerek bizleri yok saymaya, itirazlarımızı sindirmeye, iş bırakma eylemlerinin etkisini görünmez kılmaya çalışıyor. Bakanlığın bu olumsuz tavrına karşı bütün tüm sağlık kurumlarında üretimden gelen gücümüzle iş bırakıyoruz. Ayrıca birinci basamakta çalışan hekimlerin, ebelerin, hemşirelerin ve tüm sağlık emekçilerinin uzun süredir sürdürdüğü mücadeleyi de selamlıyor. İş bırakma eylemlerini tüm sağlık emek gücü olarak sahiplendiğimizi ifade ediyoruz. Sesimizi duyan var mı? Sağlık Bakanlığı'na sesleniyoruz. Halkın sağlığını korumak ve geliştirmek istiyor musunuz? Hekimlerin, ebe, hemşire ve sağlık emekçilerinin sorunlarını çözmek istiyor musunuz? Bu çığlık tüm basamaklarda sağlık hizmeti üreten yüz binlerce hastayı sağlığına kavuşturmak ve hasta olmalarını engellemek için çalışan sağlık emekçilerinin sesidir. Bunu duymak zorundasınız. Uzun yıllardır çalışma şartlarımızın saydığımız gerekçelerle bilinçli ve programlı olarak kötüleştirilmesi, meslek onurumuzu, toplum sağlığını ve hepimizin geleceğini tehdit eder boyutlara ulaşmıştır.
Tüm uyarılarımıza rağmen sözlerimiz görmezden gelinmeye devam ediliyor. Depremin üzerinden iki yıl geçmesine rağmen deprem bölgesinde insanca çalışma ve yaşama koşulları hala sağlanamamış, sağlık emekçilerinin sorunları giderilmemiştir. Genç meslektaşlarımızın etik değerleri temel alan, donanımlı ve nitelikli bir eğitim alabilmelerinin engellenmesi ve düzeltilmemesi eğitim haklarının engellenmesidir. Mobbing kabul edilemez. Gerçekçi yasal düzenlemeler çıkarılmalı, etkili şikayet ve ceza mekanizmaları geliştirerek işler hale getirilmelidir. Bizler bu eylemlerle meslek onurumuza sahip çıkarken sağlıkta çeteleşmeye imkan vermeyecek adil, şeffaf, toplumcu bir sağlık sistemini ve halkımızın sağlık hakkını savunuyoruz. Sağlık, emek, meslek örgütleri olarak sağlıklı bir toplum ve iyi çalışan bir sağlık sistemi için birinci basamağa yönelik aile hekimliği sözleşme ve ödeme yönetmeliğinin geri çekilmesini de içeren altı maddelik talebimizi daha önce kamuoyuyla paylaşmıştık. İkinci ve üçüncü basamak sorunlarını çözümünü de biliyoruz. Taleplerimizi de kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bir. Sağlıkta şiddeti arttıracak düzenlemeler değil, şiddetin önlenmesini sağlayacak etkin ve caydırıcı tedbirler alınmalı, etkili şiddet yasası çıkartılmalı ve sağlık çalışanlarının can güvenliği sağlanmalıdır. İki. Tüm sağlık mesleklerine yönelik tanımlar net olarak yapılmalı, angarya çalıştırma yasaklanmalı, üniversite hastaneleri başta olmak üzere çalışanların tayin hakları, özlük ve sosyal hakları garanti altına alınmalıdır. Üç. Hekimleri, diş hekimlerini ve hastaları mağdur eden, hekimlere karşı şiddet kaynağı olan, halkın sağlığını tehlikeye atan, hastalara yeterli tedavi yapma süresi sağlamayan, beş dakikada muayene dayatmasından vazgeçilmeli, nitelikli bir sağ- sağlık hizmeti sunabilmek için hasta randevuları her hastaya en az on beş dakika ayrılacak şekilde düzenlenmelidir. dört. Diş hekimlerine de saat gece on ikiden sonra mevzuata aykırı şekilde nöbet yazılmasından ve vardiya çalışma sisteminden vazgeçilmelidir. beş. Hekim, ebe, hemşire ve tüm sağlık emekçilerine performans ve ciro odaklı sistemin yerine emekliye yansıyacak insanca ücret ödenmelidir. Sabit ödemeler genel bütçeden karşılanmalı, ek zamlar temel ücretlere ve emekliliğe yansıyacak şekilde düzenlenmelidir. Bu talebimiz gerçekleşinceye kadar acil olarak ilave ek zam emekliye yansıyacak şekilde düzenlenmeli ve mevcut memur emeklilerine de yansıtılmalıdır. altı. Kamu emekçilerinin sırtında bir yük olan yüksek vergi e, tarifelerinden vazgeçilerek kamu emekçilerinin vergi dilimi yüzde on beşte sabitlenmelidir.
Taleplerimizin karşılanmasının sadece bizlerin çalışma ve yaşam koşullarını iyileştirmekle kalmayacağını, tüm toplumun nitelikli ve erişilebilir bir sağlık hizmetine kavuşacağının bilinmesini istiyoruz. Her kademede çalışan, her meslekten hekim, diş hekimi, ebe, hemşire ve tüm sağlık emekçileriyle tüm toplumu bizler katılmaya, sesimize ses vermeye davet ediyoruz. Saygılarımızla.